on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Türkiye'nin tarihinde unutulmaz bir iz bıraktı. Bu gece hain bir darbe girişimiyle ülkenin demokrasisi ve milli iradesi hedef alındı. Ancak Türk milleti birlik ve beraberlik içinde bu hain saldırıya karşı durdu. Şimdi o kara geceyi ve kahramanlık destanını hep birlikte hatırlayalım. Darbe girişimi gece saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki FETÖ'cü unsurlar tarafından başlatıldı. İlk olarak Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri askeri araçlar tarafından kapatıldı. İstanbul ve Ankara'nın kritik noktalarında çatışmalar başladı.
E, emir aldıklarını söylüyorlar. E, onlarla da konuşuyoruz. E, İnşallah Allah'ın izniyle millet bu sorunu kendi eliyle çözecek. Askerin bir bölümü içeride, bizi dışarıya davet ediyor. Biz de kendileriyle çıkmayacağımız konusunda konuşuyoruz şu an.
Yolunu bulun. Yürüyerek gidin, koşarak gidin, araçla gidin, ama gidin.
Genelkurmay Başkanlığı, T R T binası ve diğer stratejik yerler darbeciler tarafından ele geçirildi.
Eğer karşı koyan olursa vururum.
Sistematik bir şekilde sürdürülen anayasa ve kanun ihlalleri, devletin temel nitelikleri ve hayati kurumlarının varlığı açısından önemli bir tehdit haline gelmiş.
TürkSat üzerinden yayın kesilince tek yayın kaynağı internet olacaktı ama T R T çalışanları bunu engelledi.
Web üzerinden yayın yapılması konusunda ısrarlılardı. Ee, özellikle bu yayının internet üzerinden devamında ısrarlılardı. Yine silah zoruyla görüntünün kaydını istediler. Görüntü sisteme düşmedi gibi bahaneler ürettik ve sisteme düşmesini engelledik. Böylece de internet üzerinde yayın devamı sağlanamadı.
Bu ülkemizde bu ülkeyi tutamazlar. Bak bu bayrağa kan bulaştırdılar, bu bayrağa vatan hainleri. Ama her şeyin bedeli var. Halkın. Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba aslanız buradayız. Ne yaparsanız yapın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Marmaris'te tatilde olduğu sırada darbe girişimini öğrendi. Hemen harekete geçen Erdoğan, FaceTime üzerinden yaptığı bir çağrı ile halkı meydanlara davet etti. Bu çağrı milletin iradesinin ve demokrasinin yeniden ayağa kalkmasını sağladı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Türk halkı Cumhurbaşkanı'nın çağrısına kulak vererek sokaklara döküldü. Ellerinde bayrakları, kalplerinde vatan sevgisiyle tankların, silahların önüne geçtiler. Her yaştan ve her kesimden insan demokrasi için canlarını ortaya koydu. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Ankara'daki Kızılay Meydanı ve diğer pek çok yerde kahramanca direniş sahneleri yaşandı.
İhanet ettiler. Ama bu hainlere inşallah bu millet papuç bırakmadı. Yediden yetmişe kadınıyla erkeğiyle bir çağrı ve bu çağrıdan sonra meydanlara dökülüş var ya, o bütün hesapları alt üst.
E, belli ki emir komuta zinciri olmadan e, asker içerisindeki bazı kişilerin e, kanunsuz bir eylemi söz konusu.
Darbe girişimi milletimizin kararlı direnişi ve güvenlik güçlerimizin fedakarca mücadelesiyle başarısızlığa uğratıldı. Devlet FETÖ yapılanmasına karşı geniş çaplı operasyonlar başlattı. Adaletin sağlanması ve demokrasinin yeniden tesis edilmesi için önemli adımlar atıldı.
Bu hain darbe girişimi sırasında iki yüz elli bir vatandaşımız şehit oldu, iki binden fazla kişi yaralandı. Şehitlerimizin ve gazilerimizin fedakarlıkları, ülkemizin bağımsızlığı ve demokrasisi için ne denli büyük bir bedel ödendiğinin bir göstergesidir. Onların cesareti ve fedakarlığı asla unutulmayacak. on beş Temmuz, Türk milletinin birlik ve beraberliğinin, demokrasiye olan inancının ve bağımsızlık mücadelesinin bir simgesi haline geldi. Her yıl bu tarih, Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak anılmakta ve şehitlerimiz saygıyla yad edilmektedir. Bugün ülkemizin geleceğine sahip çıkmanın, demokrasiye ve milli iradeye olan inancın bir nişanesidir.
Bu ümmete, bu millete yaptığın ihanet yeter. Eğer sıkıysa memleketine gel.
Bu millet ne kadar zorlukları aşa aşa geldi. İşte demokrasimize, milli iradeye darbe yapmaya kalkanlar darbeyi kendileri yemiştir. Türk milleti bunlara en büyük darbeyi vurmuştur.